Çok güzelmiş.
Evet.
Buraya yaptığınız ilk ziyaretiniz mi?
Evet, bunu nereden bildiniz?
İlk ziyaret her zaman çok daha keyiflidir. İnsanların gözleri parıldar. Efendim, sizin de mi ilk ziyaretiniz?
Hayır bayım. Daha önce de gelmiştim.
Efendim, sizin de gözlerinizin içi parlıyor.
Acaba bize gezilecek yerler önerir misiniz?
Tabii ki burada her şey görülmeye değer. Dağlar ve vadiler çok güzeldir. Bu yüzden çok şanslısınız. Hava çok güzel. Şu an buranın en iyi dönemi.
Öyle mi?
Muson mevsiminde sizin gibi birçok çift balayı için gelir.
Efendim,
Ne dediniz siz? Neden balayı için geldiğimizi düşündünüz acaba?
<laughs> Bunu tahmin etmek benim için çok zor olmadı. Uzun zamandır burada şoförlük yapıyorum. Balayında bir çift gördüğüm zaman hemen anlarım. <laughs> Bu hava nedense çiftleri balayı için buraya çekiyor.
Onlar gelebilir. Ama biz resmi bir gezi için buradayız.
Olamaz. Bunu duyduğuma çok üzüldüm şimdi. Ben sizi çift sanmıştım. Demek aynı ofiste çalışıyorsunuz. Bu çok saçma bence. Zaman değişti. Eskiden böyle miydi? Yazık şu halimize bakın.
sanırım yanlış anlaşıldık. Biz zaten çiftiz. Yani evliyiz biz.
Ama buraya balayı için gelmedik biz. İş yeri bu geziyi ayarladı. Anladınız mı?
Balayı gibi işte. İkisi de aynı yola çıkıyor değil mi? Karı koca birliktesiniz sonuçta. Farklı bir nedenle gelmiş olabilirsiniz. Ama buranın güzelliği kalbinizdeki aşkı tekrar uyandıracak. Güzel vadiler ve hava. Vay canına.
Efendim, bence yanlış meslektesiniz siz. Şoför değil bir şair olmalısınız. Ağzınız iyi laf yapıyor. Ama sizin şiiriniz burada herhangi bir işe yaramaz. Çünkü burada bir aşk falan yok. O yüzden bu güzel şiirinizi gidin başka yerde kullanın.
Sai, evliliğimizin anlaşma olduğunu eklemeyi unuttun.
Biz güzel bir çiftiz, değil mi? Sen güzelsin ve gençsin. Hata yapmak kolay. Haksız mıyım beyefendi? Değil mi?
Evet öyle.
Peki ya Pakhi abla?
Ha?
O da mı hata yaptı? Çünkü o bize mutlu bir balayı diledi.
Sai, Paki Nagpur'da. Biz Mahabaleshwar'dayız. Bunu tartışmayalım. Paki'yi unut lütfen.
Ben onu unutabilirim tabii. Peki ya sen?
Aman tanrım. Seninle geziye geldim ben. Paki ile değil. Tamam mı? Bu sana ne anlatıyor? İkiniz arasında benim için önemli olan kim?
Bunu bilemem. Parıldayan her şey altın değildir sonuçta. Başkaları görsün diye beni buraya karın olarak getirdin sen, öyle değil mi?
Lady Sherlock Holmes, lütfen tahminde bulunmayı bırakın. Akışına bırak biraz.
Ne dedin?
Hiçbir şey. Manzarayı izle.
Diğerleri ne zaman gelecek peki?
Diğerleri mi, başka mı?
Ne demek istiyorsun anlamadım. Diğer memurlar ve eşleri tabii. Onlar ne zaman gelecekler?
Ya onlar gelecek onlar. Onlar trenle geliyor. Evet. Sen manzaranın tadını çıkar. Bak ne dağ ama.
Teşekkür ederim. Yolculuk hakkında ona yalan söylediniz değil mi?
Nasıl yani?
Gönül işlerinden korkma sakın. Seni çok iyi anlıyorum. Zamanında ben de bu yollardan geçmiştim. Al.
Hayır, sende kalabilir.
Teşekkür ederim.
Çift gezisi mi?
Sai nereden biliyor? Yoksa onu duydu mu?
Sen şoförden fişini almadın.
Fiş mi?
Resmi bir gezintideyiz değil mi? Makbuzları ibraz etmediğin sürece size nasıl geri ödeme yapacaklar anlamadım.
Hayır, buna gerek yok. Seyahat için rezervasyonum var. Ben bir polis memuruyum. Taksi yolculuklarım için makbuz toplarsam garip olur bu biraz.
Polis olarak gerçekten gereksiz harcamaların var. Beyefendi bir de bize öğüt verir.
Sai, lütfen orada bekler misin?
Evet.
Ben hemen geliyorum. Affedersiniz.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler. Adıma bir rezervasyon vardı da.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii.
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim. Nagpur Polis Departmanı için toplanma alanı nerede acaba?
Nagpur mu? Hanımefendi, burası Mahabaleş var.
Bunu ben de biliyorum, orada sorun yok. Ama burada Nagpur Polis Departmanı'nın toplanma alanı nerede?
Nagpur'da olmalı hanımefendi.
Of! Nagpur Polis Departmanı memurları için bu tesiste rezervasyon yaptırıldı. Buluşmaları için bir alan tahsis etmiş olmalısınız. Orası neresi?
Hanımefendi, burada söylediğiniz gibi bir rezervasyon yok.
Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Balayı suitiniz hazır.
Teşekkür ederim.
Ne dediniz siz?
Hiçbir şey.
Bir şey söyledi o.
Hayır, söylemedi.
B ile başlıyordu hatta.
Söyledi mi?
Evet.
Ha, tamam. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. B ile başlayan bir şey söylemedi. Ha, bize iyi tatiller diledi. Hadi Sai, sen ne kadar meraklısın böyle ha?
Diğer memurları göremiyorum ben. Onlar neredeler? Kimse yok.
Ne oldu ki?
Ne mi? Sen söyledin, bu senin resmi gezin.
Öyle zaten. Buradayız. Bitirmeme izin verdin mi ki? Tabii ki hayır. Sai, burada kimse yok dedim ama burada kimse olmadığından değil. Yani burada şu an kimse yok.
Ne diyorsun sen, anlamıyorum.
Sai, bu tesiste kimse yok.
Ama neden yoklar?
Yani ben ne diyebilirim ki?
Ne oldu Virat? Söylesene bana.
Bana bir dakika ver. Demek istediğim şey şu ki olan şey, yani biz geleceğimiz kesinleşmemişti.
Hı? Hı?
Haksız mıyım? Bir anda oldu. Bizim programımız kesinleştiğinde asıl tatil köyünde odalar dolmuştu. Bu yüzden biz buraya geldik yani. Onlar orada da bu yalan nereye varacak?
Anladım. Demek diğer polisler kıdemli polislerle kalmıyorlar. Evet, sanırım şimdi neden burada olduğumuzu biliyorum.
Tanrım, Sai anladı galiba. Vahşi dişi aslan ortaya çıkacak ve beni yok edecek.
Çok sinir bozucu birisin.
Ne?
Bu yüzden departmanınız seni ayrı tuttu değil mi? Bu şekilde onların da yolculuklarını mahvedemezsin diye.
Ne? Bunu yapmayacaklardı. Eğer bu doğru çıkarsa hiçbirinin canını bağışlamayacağım. Sen odaya git. Ben de birazdan geleceğim. Önemli bir telefon görüşmem var. Oh, Tanrım. Bu sefer gerçekten, gerçekten beni kurtardın sen. Sani. Onu var ya, beni tuzağa düşürdü. İşim bitti şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.